Geçti gelin köprüden, geçti gelin saçvan, düştü gelin saçvan, düştü gelin. Sonunda kavuşuyoruz be Fidan'ım.
Kavuşursunuz tabii.
Münevver teyze?
Nikahınız hayırlı olsun demeye geldim.
Biliyorum rızanız yok ama bize başka çare bırakmadınız.
İstediğinizi yapın. Bu saatten sonra ne sana ne Fidan'a dur diyecek değilim. Hediyenizi getirdim.
Bu ne?
Kafamda saatli bir bomba varmış benim. Murad'ımın acısı aklımı alamamış ama bu hale getirmiş.
Sen neler diyorsun Münevver teyze?
Beyin ödemi dedi doktor. Her an pıhtı atabilir dedi. Ne zaman nerede olacağı da belli değilmiş.
Allah gecinden versin Münevver teyze. Hoca bir doktor dedi diye olur mu?
Allah gecinden versin öyle mi? Sen benim rızam olmadan gidip kızımla nikah kıyacaksın. Murad'ımın son isteğini görmezden geleceksin. Sonra Allah gecinden versin öyle mi?
Sebebi ben miyim?
Sebebi sen olma diyorum. Senin yüzünden olmasın diyorum. Ölmek üzere olan bir anayla kızının arasına girme diyorum. Ha sen Murad'ımı hiçe saydığın gibi beni de hiçe sayacaksan koş git. Kıy nikahını. Hayırlı uğurlu olsun.